Havalar çok parlak değil Almanya'da. Biz de böyle bir güneşe doyalım istedik ve Güney Fransa'ya doğru yola çıkmaya karar verdik. Evet, 25 kilometre sonra Dijon'dayız.
Ama Lyon'a devam etsek ne diyoruz?
Evet. Lyon'dan günaydın.
Evet.
Dün gece burada kaldık. Yani uzun bir yolun sonunda, böyle 8-9 saatlik bir yolun sonunda Lyon'a vardık gece. Onu görmek istiyordum.
Hadi gidelim zaten. Burada da zaten arkada da araçlar çalışıyor. Gürültü geliyor.
Evet, kahve.
Hadi kahve içelim. Sonra görüşürüz. Bay bay.
4 Ekim Pazartesi, yine yollardayız. Havalar çok parlak değil Almanya'da. Biz de böyle bir güneşe doyalım istedik ve Güney Fransa'ya doğru yola çıkmaya karar verdik. İlk durak Lyon gibi görünüyor. 400 kilometre yolumuz var aşağı yukarı. Akşam 7 gibi orada olacağız gibi görünüyor.
Yani Almanya'da çok üşüdük. Bu aralar hep 9-10 derece.
Gri gökyüzü, sevimsiz.
Dedim böyle bir güneye doğru inelim bakalım. Güneş nerede varsa oraya gideceğiz dedik. Güney Fransa, Nice, Monaco, Marsilya. Oralarda bir bakalım nasıl durum. Oralara doğru gidelim.
Evet.
Hava güzel görünüyordu oralarda. Yeteri kadar sık sık denize gireriz. Güneşli güneşli.
Güneş depolayıp kışı böyle geçirebiliriz diye umuyoruz.
Fransa'ya girdik biraz önce. Şu anda 320 kilometre yolumuz var. Görünen o. Güneş açtı.
Açılmaya başladı gitgide. Galiba Metz'ten geçip aşağı doğru güneye doğru gideceğiz. Mesela 110 yazıyor.
Hı hı.
Şey radar var yazıyor.
Fransa'ya girdik. Metz'i geçtik. Şimdi Lyon'a doğru gidiyoruz. Fransa'ya girdikten sonra iklim, hava tamamen değişti değil mi? Yani birden güneş çıktı.
Ya Almanya çok yağış ve 9 derece civarındaydı. Şimdi güneşli 20 dereceye kadar çıktı Metz civarında.
Hava inanılmaz güzel.
Lyon'a bakalım. Lyon, belki Lyon'a gideriz direkt.
Hı, olabilir. Biraz hava.
Paris'e mi gitsek?
<laughs> O durağa geçtik bence.
Ya yine de şeyden sonra dönebiliriz yani gerekirse.
Ha? Ben Lyon'u merak ediyorum.
Evet.
Evet, yoldayız hala. Saat 7'yi biraz geçiyor. Dijon'a yaklaştık.
25 kilometre.
Evet, 25 kilometre sonra Dijon'dayız.
Ama Lyon'a devam etsek mi diyoruz?
Evet, yani aslında orijinal plan Dijon'da kalmaktı. Bu gece burada kalalım diye düşünmüştük.
Ama yani beklemenin bir şeyi yok. Hava daha aydınlık.
Evet.
Gidebildiğimiz kadar gidelim.
Bir iki saat daha gidebiliriz. 2 saat sonra zaten Lyon.
Lyon'a doğru. Yarın
Yarın da Lyon'da zaman geçireceğiz biraz.
iyi olur.
Kahvaltıdan sonra Lyon sokaklarında olacağız yarın.
Yol iyi akıyor ama değil mi?
Yol güzel.
Yol akıyor mu? Akıyor.
Manzara da güzel. Şu ana kadar Fransız köyleri gördük, birkaç tane küçük. Ve yeşil yemyeşil çayırlar, bayırlar.
Evet. O zaman şimdi iyi akşamlar size diyelim.
Hadi bir el salla.
Abone olun, abone. Abone olun.
<laughs>
Yorumlarınızı yazın.
Bizi destekleyin.
Evet. Bazen hatırlatalım.
Aynen.
Böyle mi? Böyle mi?
Lyon'dan günaydın.
Evet.
Dün gece burada kaldık. Yani uzun bir yolun sonunda, böyle 8-9 saatlik bir yolun sonunda Lyon'a vardık gece. 9-9.30 gibi park ettik. Uyuduk güzelce. Güzel bir gece geçirdik. Hafif yağmurluydu, serindi ama güzel uyuduk. Şimdi kahvaltı.
Biraz kahvaltı yaparız. Ondan sonra da şöyle bir hava çok parlak görünmüyor ama bir dolaşma şansımız olacak herhalde Lyon'a.
Evet.
Sonra öğlen saat 12-1 gibi de Marsilya'ya hareket edelim. Orada hava daha güzel görünüyor. Oraya gidelim. Güney Fransa değil mi?
Güney Fransa'dayız.
Lyon'a yani yol üstü olduğu için şöyle bir uğrayıp geçelim dedik.
Güneş neredeyse oraya gidiyoruz.
Büyük bir şehir olduğu için o yüzden yani.
Evet. Bir de ben merak etmiştim Lyon'u görmek istiyordum.
Hadi gidelim zaten. Burada da zaten arkada da araçlar çalışıyor. Gürültü geliyor.
Evet, kahve.
Hadi kahve içelim. Sonra görüşürüz. Bay bay.
Şehrin sokaklarında dolaşırken Lyon hakkında da kısaca bazı bilgileri verebiliriz. Fransa'nın güneydoğusunda yer alan Lyon, konum olarak Marsilya ile Paris arasında yer alıyor. 2 milyonu aşkın nüfusa sahip Lyon, UNESCO Dünya Mirasları listesindeymiş. Fransa'nın en önemli şehirlerinden olan Lyon, sadece finans değil, aynı zamanda hem kültürel hem de gastronomi alanlarında da önemli bir merkezmiş. Sanıyoruz hem pandemi sürecinin devam etmesi hem de havanın biraz kapalı ve yağmurlu olması nedeniyle sokaklar beklediğimizden daha tenha. Belki de bu nedenle Lyon bize sakin bir şehir gibi geldi. Bu arada şehrin 4K yürüyüş videosunu izlemek isterseniz videonun linkini açıklamalarda bulabilirsiniz. Rhône ve Saône nehirleri arasında yer alan kent hem doğası hem de gezi noktalarıyla her yıl binlerce turist ağırlıyor. Paris'ten sonra ülkenin ikinci turizm merkezi olarak gösterilen Lyon, aynı zamanda ülkenin en eski şehriymiş. Çok sayıda tarihi eser, müze ve restorana ev sahipliği yapan Lyon'u mutlaka görmenizi tavsiye ediyoruz. Tabii havaların daha sıcak olduğu bir dönemde. Biz Lyon'a hem geçerken uğradığımız için hem de hava durumu nedeniyle sadece yarım gün ayırdık. Ancak siz 2 veya 3 gün ayırabilirsiniz. Böylelikle görülmesi gereken her yeri rahatlıkla gezebilirsiniz.
Evet, Lyon'u dolaştık biraz. Bayağı dolaştık. <clears throat> Yani büyük şehir, bayağı büyük bir şehir.
Gezdik.
Böyle iki nehrin böyle ortasında ada gibi güzel bir şey var. Yani hem nehir yürüyüşü hem şehrin genel mimari yapısı, böyle güzel bir atmosferi var yani.
Epey de kalabalık, yani sokaklar hava çok güzel olmamasına rağmen insan dolu.
Evet. Hı. Biraz açmaya başladı ama bugün çok iyi görünmüyor hava yani. Bir de hafta içi erken bir saat. Şimdi biz bayağı dolaştık yani. Bütün genel görülmesi gereken yerleri kısaca gördük herhalde. Şimdi burada
Detay merak edenler yürüyüş videosunu izleyebilirler.
tabii 4K yürüyüş videosu da koyacağız.
Şimdi Marsilya'ya doğru yola çıkıyoruz.
Orada bir kaza oldu. Ama önemli bir şey değil. <laughs> Bir kaza, küçük bir kaza oldu. O zaman Marsilya'ya doğru devam edeceğiz.
Şimdi Marsilya.
Siz Lyon'un havadan görüntülerini izlerken biz de arabamıza doğru ilerliyoruz. Hedefimiz akşama doğru Marsilya'ya varabilmek. Lyon ile ilgili düşüncelerinizi yorumlarda paylaşırsanız hem biz yeni bilgiler ediniriz hem de Lyon'a gitmek isteyenler için ön bilgi olur. Sonraki bölümde görüşmek üzere.